Merhaba arkadaşlar. De, Türk Gaming, D, Türk Gaming de kanalından hepinize merhabalar. Bu bölümde size bir şey tanıtacağım. Bu arada yanımda Adem var. Hoş geldin Adem.
Hoş bulduk.
İşte bugün Adem'le birlikte Adem bir şey buldu. Onu bana tanıttı. Ben de dedim tamam çekeceğim. İşte öyle bir şey yapacağız. Tavuk adı tavuk patlaması. Modsuz bir şeysiz. Ama dokuz nokta beş lira oluyor arkadaşlar. İşte böyle değil mi kanka?
Evet.
Ama elinize tavuk almanız lazım. Şöyle bir şey yapalım. Burada böyle tamam. Şimdi en üstte tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle yapıyoruz ve burada hep böyle köşeye tıklıyoruz arkadaşlar. Köşeye tıkladık. Köşeye tıkladıktan sonra hep böyle köşeye tıklıyoruz. Yeter mi kanka? Sonra bırakıyoruz. Beyblade gibi dönüyor. Sonra böyle. Sonra bakın. Boom. Çok güzel bir şey. Neyse. Hadi kanka gör- görüşürüz. Siz de iyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Hadi kanka Adem görüşürüz.
Görüşürüz.